Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün süper bir videoyla karşınızdayız. Bugün Binance vadeli işlemlerde nasıl işlem yaparak üç bin dolar, başlıkta da göreceğiniz üzere yirmi üç bin beş yüz elli T L'den fazla para kazandığımı size kanıtlarıyla birlikte göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle ee, işte çok zengin olursunuz, süper olur, şu olur, bu olur e, mantığıyla anlatmıyorum. Sadece vadeli işlemlerle ilgili bilinen bazı yanlışları düzeltmek ve vadeli işlemlerde nasıl stratejiler uygulanmalı bunu e, sizlere bildirmek için e, çekiyorum arkadaşlar. E, buna emin olabilirsiniz. Şimdi ilk önce kısa hatırlatmalar yapalım. Bildiğiniz üzere yarın e, saat sekizde yarışmamız var arkadaşlar. Bu yarışmayla ilgili şu an sağ üstte videoyu görüyorsunuz. Bunu muhakkak izleyin arkadaşlar. Ee, onun dışında ne var arkadaşlar? Yine e, bildiğiniz üzere Binance T R Binance nokta com'u açtı. Burada yüzde on ve maksimum komisyon indirimli bir şekilde üye olacağınız linki de sizlerle paylaşıp ayrıyeten üye olup işlem yapanlara da yine yirmi beş T L kendimiz bonus veriyoruz. Bununla ilgili de yine sağ üstte bir video görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi konuya hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bakalım vadeli işlemlerde son bir ayda neler olmuş. Hemen girelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tüm videolarımda arkadaşlar zaten e, aldığım coinleri çekiyorum ve yaptığım işlemleri gösteriyorum. Onun dışında kesinlikle e, yanıltıcı bir bilgi vermemeye çalışıyorum arkadaşlar size. Şimdi e, bir haftalık bir aylık vadeli işlemler geçmişimize hep birlikte bakacağız. Sonra buna nasıl ulaştık, neler yaptık, neler yapmadık, e, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen Trade History'e gelelim. Buradan tarihi seçelim arkadaşlar. Bugün ayın onu. Ayın onundan bugün ayın onuna. Gördüğünüz gibi dokuzuncu ayın onundan onuncu ayın onuna kadar search yapalım. Şimdi arkadaşlar burada e, gördüğünüz gibi burası işlem tarihi. Burası hangi işlem çiftinde yaptığımız. E, işte burası büyüklüğü, burası ödediğimiz e, komisyon, burası da gerçekleşen karımız. Yani artıysa e, kar etmişiz demek arkadaşlar. Eksi ise zaten zarar etmiş demektir. Aynı dakikada birden fazla böyle e, niye üç dolar, üç dolar, üç dolar diye derseniz arkadaşlar, işlem büyük olduğu için bildiğiniz üzere e, alım ya da satış emir, alış ya da satış emirlerine göre işlem parça parça gerçekleştiriyor. E, şimdi burayı, bu videoyu çekerken hesaplamam çok zor ama dediğim gibi ben hesapladım. İşte üç bin doların üstünde bir miktarı bir ay içerisinde kazanmış durumdayız. Hemen gösterelim arkadaşlar. Siz de bakıyorsunuz gördüğünüz gibi. İkinci saat görüyorsunuz on dolar, yirmi dokuz dolar. Bunlar hep parçalı parçalı işlemler. Sayfanın tamamı görünüyor arkadaşlar bu arada.
Bakın şurada bir yüz yetmiş beş dolar vardı. yetmiş bir dolar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu an hep kârdayız. Arkadaşlar burada sıfır yazmasının sebebi hani işlemi alıyorum daha kapatmamışım. O yüzden herhangi bir kar ya da zarar yok. Bu tüm geçmişi gösteriyor bu arada. Aklınızda soru işareti oluşmaması açısından da bunu göstermek istedim. İşte burada bir yetmiş dokuz dolar var. Burada bir iki yüz altmış dokuz dolar var. otuz beş, kırk altı, otuz beş. Devam edelim. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Şu ana kadar gördüğünüz gibi ayın ikisine kadar geldiğimizde hiçbir zararla kapatılan bir işlem yok. İlerleyen yerlerde tabii ki olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın burada e, ne kadar bir yirmi bir, e, otuz dört, kırk, yetmiş, yüz yirmi dört, yüz yirmi yedi, yüz otuz iki, yüz otuz üç, e, yüz kırk bir, yüz elli bir, bir yüz yetmiş dolar kadar bir zarar yaptığımız ayın birinde bir işlem olmuş arkadaşlar. Ama onun dışında yok. Burada bir otuz dört dolar karımız var. İşte burada otuz üçler, yirmi altılar, yediler. Yine burada bir on yedi dolarımız var. Burada küçük işlemlerle yine küçük karlar elde etmişiz. Burada bir yüz yirmi iki ve seksen olmak üzere iki yüz iki dolar bir karımız var. Burada bir yüz dolar bir karımız var arkadaşlar. Burada bir dört yüz elli dört dolar karımız var. İşte burada yirmi altı on görüyorsunuz. Burada yine bir e, altmış yetmiş dolar kadar bir karımız var ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ayda e, üç bin doların üstünde bir e, kâra ulaşmış durumdayız. Sadece bir işlemimizi e, zararla kapatmışız. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bununla ilgili ilk önce videonun sonunda bir vadeli işlemler eğitim videomuz var. Biliyorsunuz bunu birçokunuz izlediniz ama izlemeyenler de. İlk önce arkadaşlar vadeli işlemler kavramını çok iyi bir şekilde bilmek gerekiyor. Gerçekten şu konuda yanıltıcı bilgiler çok fazla. İşte vadeli işlemler kumar, vadeli işlemler öyle, vadeli işlemler böyle. Arkadaşlar ben bazı arkadaşların açtığı işlemlere bakıyorum. İşte diyelim ki şu an e, B N B coin ne kadar? yirmi sekiz dolar sallıyorum. yirmi sekiz dolar. Adam bir işlem açıyor elli kaldıraçla. İşte e, long pozisyon diyelim, alış pozisyonu arkadaşlar. Likidasyonu yirmi sekiz buçukta. Arkadaşlar asla böyle pozisyonlar açmıyorum mesela ben. E, benim kazanmamın en büyük sırlarından bir tanesi öncelikle bu. Benim açtığım pozisyonlarda arkadaşlar eğer bir long pozisyonu açıyorsam yine yirmi sekiz dolar üzerinden örnek vermek gerekirse benim likidasyonum minimum, minimum otuz beş dolardır arkadaşlar. Yine bir short pozisyonu açıyorsam yirmi sekiz dolardan arkadaşlar ee, Yine aynı şekilde e, bunun şeyi de <clears throat> pardon arkadaşlar, long pozisyonu açıyorsam, çok özür diliyorum, tekrarlıyorum. Long pozisyonu açıyorum diyelim. yirmi sekiz dolardan açtım. Benim likidasyonum on sekiz dolardır arkadaşlar. Yine short pozisyonu açıyorsam yirmi sekiz dolardan açtıysam otuz sekiz dolardır. Yani ilk önce şunu belirliyorum arkadaşlar. Ee, bekleme şansımın olması için e, ne yapıyorum? Likidasyon seviyemi çok iyi bir şekilde ayarlıyorum. Bunu ayarlamak için dediğim gibi e, videonun sonunda vadeli işlemler hesap makinesi var arkadaşlar. Bunu çok kolay bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İkinci e, püf noktalarından birisi, ben her zaman izole marjinde işlem açıyorum arkadaşlar. İlk önce işlemimi açıyorum izole marjinde arkadaşlar. Daha sonrasında likidasyonumu kenarda duran fazla paramla istediğim şekilde ayarlıyorum. Nasıl yapıyorum? Mesela dediğim gibi işte açıyorum izole marjinde yirmi yedi dolar, yirmi sekiz dolardan açtım. Likidasyonum diyelim yirmi dokuz dolar. Ee, hemen açıyorum arkadaşlar. Zaten eklediğimizde izole marjinde marj eklediğimizde mesela bin dolar ekledik. Hemen diyor ki bana otuz üç dolar. Diyorum ki yetmez. beş yüz dolar daha ekle buna. Ne oldu? otuz beş dolar. Yetmez. beş yüz dolar daha ekle. İşte otuz sekiz dolar. otuz sekiz dolara çıkartıyorum. Daha sonra kar elde ettiğimde de zaten bu pozisyonun içinden bu parayı çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorum. Şimdi vadeli işlemlere hiç kayıt olmamış kişiler için zaten aşağıda da vereceğim. Muhakkak Türkiye referans koduyla kayıt olmaları gerekmekte. Bu arada vadeli işlemlerle ilgili bir e, Telegram grubu da kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yalnız bu, bu noktada bir çekincem var. O yüzden e, sizin görüşlerinizi de almak istedim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben vadeli işlemleri yaparken çok sabırlıyım ama aynı zamanda likidasyon seviyemi çok iyi bir şekilde ayarlıyorum. Ee, ama ben bu grubu açtığımda şimdi diyelim ki benim bir ay beklediğim pozisyonlar oluyor arkadaşlar. Pozisyon mesela diyelim ki iki bin dolar zarara gidiyor. Dönüyor, o pozisyondan bin dolar kar edebiliyorum. Ee, çünkü dediğim gibi bu dayanma gücünü, e, likidasyon seviyemi o denli ayarlıyorum. Şimdi Telegram grubu açtığımda diyelim ki ben diyeceğim ki arkadaşlar ben işte yirmi sekiz dolardan diyelim B N B'ye long girdim. Ee, birçok arkadaşımız şunu yapacak. yirmi sekizden hemen long'u basacak, elini kaldıracak arkadaşlar. Ee, işte yirmi yedi buçuğa düşecek arkadaşlar. Hemen herkes likide olacak. Halbuki ben likide olmamış olacağım. Ee, belki o yirmi altıya, yirmi beşe, yirmi dörde düşecek. Likide olmayacak ama sonradan otuza çıkacak. Ben kar etmiş olacağım. O yüzden vadeli işlemler Telegram grubunu da bu nedenle açıkçası e, açmak, o nedenle açmak istemiyorum ama bir yandan da e, işte bu karlarımı sizlere de gösterebilmek, aynı zamanda sizlerin de kazanmasını sağlamak amacıyla da e, böyle bir grup açasım, aç, açmak istiyorum. Bununla ilgili de muhakkak yorum kısmında bana bildirin arkadaşlar. Bu grubu açalım mı açmayalım mı? E, şunu unutmayın arkadaşlar. Vadeli işlemler gerçekten ama gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Vadeli işlemler gerçekten çok karlı arkadaşlar. Vadeli işlemlerde ne yapacağız? Likidasyon seviyemizi çok iyi ayarlayacağız.
Aynı zamanda benim bir stratejim daha var arkadaşlar. Ee, ben sadece ana coinlerde, işte genellikle diyorum, bazen e, küçük coinlere de vadeli işlemlerde işlem açıyorum ama işte B T C, Ethereum, Ripple, B N B, Link gibi coinlerde işlem yapmayı tercih ediyorum. Bunun sebebi ne diye sorarsanız arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu coinler e, aşağıya da yukarı hareket etse de dayanma gücümüz yüksek olduğunda tekrar aynı seviyelerine ve daha üstüne çok kolay bir şekilde geçebiliyor arkadaşlar. Bunu da defalarca dediğim gibi çok iki bin iki bin beş yüz dolar zararda olup kapatmadığım, beklediğim, bir ay beklediğim pozisyondan bin dolarlara yakın para aldım. Çok zaman oldu arkadaşlar. Bu iş tamamen sabır işi diyorum. Ee, dediğim gibi bu videoyu tekrar tekrar belki beş kere söyledim ama bu videoyu sadece şunun için çektim. Vadeli işlemler riskli bir piyasa, evet. Ama dikkat edildiğinde gerçekten çok güzel kazançlar elde edilebileceğiniz de bir piyasa. Ee, para parayı çeker deyimi aslında arkadaşlar işte bu likidasyon seviyesine ayarlama mevzundan geliyor. Çünkü sizin dayanma gücünüz çok az olduğunda o parayı e, dayanma gücü daha yüksek olan insanlar e, bir şekilde alıyor arkadaşlar. Aslında bunun çok parayla da alakası yok. E, işte yüz dolarlık e, bir paranız varsa vadeli işlemlerde beş dolarlık bir işlem açarsanız arkadaşlar e, çok da likide olma şansınız siz de biliyorsunuz ki yok. E, bu yüzden paranızı çok iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Vadeli işlemlerle ilgili ya da diğer konularla ilgili sorularınız olursa muhakkak arkadaşlar videonun altında bana bildirin. Ee, yine normal Telegram grubumuzu aşağıda paylaşacağım. Vadeli işlemler Telegram grubu ile ilgili fikirlerinizi de bekliyorum. Daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.